Sayın Kültür Bakanımız da bugün aramızda. Kusura bakmasınlar, ben kendilerini rahatsız etmemek için şey yapmadım. Yani başta sizin isminizi zikretmedim. Neticeyi görün. Ondan sonra devlet sanatçılığı veriliyor mu, verilmiyor mu ona göre. Ha. Ben neticeyi görün diye söyledim. Seçimler de yaklaşıyor. Şunu bir an evvel bana. Fazla bir şey istemiyoruz. Yalnızca bir tane devlet sanatçılığı yani fazla. Sunu Hanım bana bırakıyormuş zaten, öyle söyledi. Ben çok fazla kullanmıyorum, Cem'e verin demiş. <laughs> Evet. Cemal Reşit Rey'i çaldık. Lütfi Kırdar'dayız zaten. Hocam A K M'yi çaldık mı? Çal, çalmadık. Çalmadık. Çalmamışız. Ya yapmayın. Hadi görüşürüz o zaman. Bütün kıymetlerimizi hepimizin, hepimizin ne kadar candan sahip çıktığını gördük. Onda hiç zaten hepimizin şüphesi yok bununla ilgili. Şimdi inşallah Dvorak diye de bir mekanımız olur. Onda da yani ne bileyim bir yerde hani Beylikdüzü olabilir falan da. Şehir merkezine yakın falan.